Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet idaresidir.
Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Bizim geleceğimiz ve şükrü çiçeklerimiz onlardır. Bütün ümidim gençliktir.
Milletimizin bugünkü yönetimi gerçek özelliğiyle bir halk yönetimidir.
Hürriyet olmayan bir memlekette ölüm ve çöküş vardır. Her ilerleyişin ve kurtuluşun anası hürriyettir.
Türkiye Cumhuriyeti mesut, muvaffak ve muzaffer olacaktır.
Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizindir.
Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yükseltecek ve sürdürecek olan sizlersiniz.
Cumhuriyet erdeme dayanan bir yöntemdir.
Benim naçiz vücudum nasıl olsa bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır.
Yeni binanın adı Cumhuriyet'tir. Temelinde kan ve iman vardır. Biz bu binanın yıkılmayacağına inanmışız.
Cumhuriyet fikir serbestliği tarafındadır.
Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.